Selamlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Tekrar yeni ve güncel bir açılım için sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi yapacağım bu açılımda da anlık enerjilere bakacağız. Bakalım kişi şu anda size karşı hangi duyguda, hangi düşüncede? Ne gibi enerjiler hakim? Bunları okumaya çalışacağım arkadaşlar. İnşallah farkındalık dolu, inşallah sizleri etki eden bir açılım olsun. Biliyorsunuz ki tüm niyetlerim her zaman bu yönde. Sizler de en güzel niyetlerinizi alınız, ben de niyetlerimi alayım. Ve tam bir konsantrasyon içinde bugünkü açılıma geçelim. Tabi bu arada kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayalım arkadaşlar. E, bu şekilde aramızdaki dengeyi de sağlamış olalım Biliyorsunuz ki bu denge hayatımızın her alanında gerçekten oldukça önemli Evet hadi bakalım şu anda ben beni dinleyen değerli arkadaşım Senin için farkındalık cümlesi seçmek istiyorum Bakalım bugün neyi duyman gerekiyor Evet şu geldi diyor ki Bir budala sanki çoktan ölüymüş gibi uyur ama usta uyanıktır ve sonsuza dek yaşar. O izler ve o şeffaftır. O izler ve o şeffaftır diyor arkadaşlar. Şeffaf olmak, bir şeyleri görünür hale getirmek, çok fazla gizemli, sırlı, perdeli olmamak. Bugünkü mesajınız biraz bununla ilgiliydi. Şimdi aklınızdaki kişiden size birkaç tane cümle alalım. Anın enerjisinde Bakalım bugün beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi ona neler söylemek istiyor. Neler söylemek istiyor bir bakalım. Evet şöyle söylüyor arkadaşlar. Ne kadar kızsam da en çok sana sarılmak istiyorum diyor. Bakın aranızda ne geçerse geçsin, ne yaşanırsa yaşansın, ne kadar kızarsam kızayım yine de sana sarılmak istiyorum diyor. Bunun dışında bir diğer nokta. Belki diyor tanıştığımız dönemde yanlış zamandı, yanlış zamandım, yanlış yerdim ama kesinlikle yanlış insan değildim. Ne kadar anlamlı değil mi arkadaşlar? Belki yanlış zamandım, belki yanlış yerdim ama kesinlikle yanlış insan değildim değildim diyor. Diğer bir cümlesi seni sahip olduğu en güzel şey olarak gören bu kalbi kırma. Seni sahip olduğu en güzel şey olarak gören bu kalbi kırma. Ben sana beni istemediğin için kızgın değilim. Bir gün beni istiyormuş gibi yapıp ertesi gün yokmuşum gibi davrandığın için kızgınım. Bunu anlamıyorsun. Ve her şey dediğimiz gibi olacak. Yıldızlar gökyüzünün sen benim. Çok güzel. Her şey dediğimiz gibi olacak. Yıldızlar gökyüzünün sen benim. Evet burada bir sahiplenme var. Benimsin diyor aklınızdaki kişi. Evet bunlar da sizin için kurduğu cümlelerdi. Şimdi gelelim bakalım bu kişinin birazcık bilinçaltında size karşı neler var arkadaşlar. Sonra tabii ki duygu ve düşüncelerine de bakmış olacağım. Önce bakalım bu kişi içine neleri atıyor? Bilinçaltında neleri saklıyor? Sizinle olan diyalog ile ilgili en derin bilinçaltında neler var? Bir soralım bakalım. En derin bilinçaltında. Uğraşmak, çaba göstermek enerjisiyle açılışı yaptı. Bakalım detaylarda neler çıkacak. Şimdi aklınızdaki kişi arkadaşlar bilinç altında aslında bu aşkın karşılıksız bir aşk olduğunu düşünüyor olabilir. Ee, ya da acaba karşımdaki insan da aynı değeri bana veriyor mu? Acaba aynı değeri bana verecek mi? Ya da ben sadece tek başıma mı bu duyguları hissediyorum şeklinde, böyle bir yalnızlık yalnızlık hissiyatı içinde olabilir. Yani burada karşılıksız aşk gibi düşünüyor kimi zaman olabilir. Fakat bunun için sanki bu durumu eğer böyleyse bile, e, şu an şartlar belki bunu gerektiriyordur, belki siz duygularınızı ifade etmiyorsunuzdur, ya da karşı taraf ifade edemiyordur. Şu anda böyle gözüken bir tablo, gibi olmuş olabilir kişinin nezdinde. Fakat kişi ne olursa olsun bununla ilgili bir uğraş ve çaba gerektiğini düşünüyor arkadaşlar. Ve diyor ki ben bu aşkı iki taraflı bir hale getirmek için çabalayacağım. Ya da şunu söylüyor olabilir arkadaşlar. Belki de çok fazla sizi açmadı kendini, çok fazla sizi yalnız bıraktı. Belki siz de aynı şekilde bu ilişkinin sadece kendi yaşadığınız bir e, duygudan ibaret olduğunu düşünmüş olabilirsiniz. Çünkü burada karşılıksız bir durum var, karşılıksız bir aşk var karşılıklı bu şekilde düşünüyor olabilirsiniz. Yani acaba sadece ben mi seviyorum? Sadece bu kalbimdeki kıpırtılar bende mi oluyor? Onda var mı yok mu? Ya da onda hiçbir şey yok galiba. Çünkü hiçbir şey anlayamıyorum. Hiçbir şey konuşmuyor diye olabilirsiniz. Bu anlamda birazcık uğraş ve çaba enerjisine girmek istiyor. Hem kendini size gösterebilmek ve hem de sizdeki bir takım gizli kalmış, açığa çıkmamış duyguları, söylenmemiş sözleri ortaya çıkarabilmek babında kişi bir uğraş içine girmesi gerektiğini anlamış bir çaba sarf etmeliyim diyor ee, ve bu aşkın karşılıksız olmadığını e, bu aşkın bende yer bulduğunu ona anlatmalıyım ya da ondaki o duyguları o potansiyeli açığa çıkarmalıyım diyor ve bu anlamda çaba göstermesinin belki de çok daha şeffaf çok daha içinden geldiği gibi kontrolsüz bir şekilde size akması gerektiğini anlayan bir kişi söz konusu arkadaşlar ve şu anda anın enerjisine baktığımızda Kişi bilinç altında aslında çok güzel bir sürpriz yapma niyeti içinde size karşı. Sizde coşku yaratacak, sizde heyecan yaratacak. Bununla ilgili çok fazla düşünüyor arkadaşlar. Özellikle de bu kişinin yapacağı sürpriz alışılmışın dışında bir sürprize benziyor gibi. Özellikle aynı ilgi alanlarında ortaklaşa buluşuyorsanız. Yani aynı ilgi alanlarına aynı zevklere sahip iki insansanız. Burada sanki bu noktadan sizi vurmak isteyen bir kişi var. Vurmak isteyen derken tabii ki olumlu anlamda. Yani bu yönde bir hediye ile size gelebilir. Çok sevdiğiniz bir kitabı almak olabilir bu. Çok sevdiğiniz bir şiiri size okumak olabilir, armağan etmek olabilir. Ya da tabii ki maddi değeri olan farklı bir hediye de olabilir ama burada düşünülmüş ve özellikle de böyle zevkinize, hitabınıza, ortak ilgi alanlarınıza yönelik bir hediyeyle bir şaşırtma, ve aynı zamanda da sizdeki coşkuyu, heyecanı ortaya çıkarma niyeti var gibi gözüküyor. Ve bu kişi artık yalan söylemeyeceğini, hiçbir konuda size yalan söylemeyeceğini ve bir şekilde kalbinin peşinden gideceğini söylüyor arkadaşlar. Bilinçaltı aslında onu buna itiyor. Yani diyor ki çok fazla yalan söylüyorsun. Çok fazla maskelerin var. Olma, olmadığın bir insan gibi davranıyorsun ya da ona aslında öyle görmediğin halde farklı bir gözle bakıyorsun. Farklı bir gözle yaklaşıyorsun. Oysa ki o senin yerin yanında gözünde önemli bir insan. İşte artık gerçek değeri ver. Maske takmadan, yalan söylemeden bir şekilde kalbinin sesini dinle diyor. Kişinin bilinçaltında en önemli durumlarından biri de şu anda bu gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve bakın burada çaba kartını ikinci kere verdi. Demek ki bu kişi bilinçaltında sizinle ilgili gayret etmesinin, çaba sarf etmesinin e, önemini anlamış. Yani öyle yan gelip yatmak, tembellik yapmak ya da bir şeyleri sizden beklemek, bir takım adımları sizden beklemenin bu ilişkinin lehine değil aleyhine olacağını anlayan ve bu anlamda da çaba göstermeliyim. Gereken çabayı gösterirsem o zaman zaten karşılığını alacağız. Yolumuz ilerleyecek şeklinde düşünen bir insan söz konusu. Çaba temasının altı çizildi arkadaşlar. Çünkü bu kişi bilinçaltında şunu da düşünüyor. Eğer çaba sarf etmezsem, eğer uğraşmazsam, gayret etmezsem bir şekilde onu kaybedebilirim. Burada bir kayıp verme durumu söz konusu. Ki zaten bir kayıp verdik, zaten beni kaybetti diyorsanız, burada tekrar bir çaba içine girmek, sizi elde etmek için tekrar bir şeyler yapma çabası söz konusu olacak. Ee, ya da beni kaybetmedi, hala daha ilişkimiz devam ediyor diyorsanız arkadaşlar, burada da her an kayıp kaybedeceğiyle ilgili bir korku düşmüş kişinin içine bu yüzden de onu kaybetmek istemiyorum aradaki engelleri aşmak ve en önemlisi bugüne kadar göstermediğim performansı göstererek çabalı bir şekilde onun karşısına çıkmak istiyorum diyor aklınızdaki kişi ve burada bir bekleyiş enerjisi söz konusu özellikle de geçmiş dönemlerden bu yana aranızda biriken ama bir türlü gündeme getiremediğiniz durumlarla ilgili bir yüzleşme bekliyor arkadaşlar Evet belki hani gününüze bunu yansıtmak istemiyorsunuz. Şimdinin anına bunu yansıtmak istemiyorsunuz. Konuşmayalım, erteleyelim, öteleyelim diyorsunuz. Bir takım mevzular var belli ki geçmişten bu yana gelen. Kafada takılı kalan soru işaretleri olabilir. Ama ne olursa olsun burada kişi sizinle yüzleşeceği dönemi bekliyor. Gerçekten de hani buna kafayı takan, işte şu konuyu onunla bir konuşsam ya da işte şu soruyu ona bir soramadım. Yani merak ediyorum aslında işin aslı nedir şeklinde öğrenmeye çalışan bir havada gibi gözüküyor. Ve bu kişi bilinç altında arkadaşlar çok yoğun bir suçluluk duygusu hissediyor size karşı. Bu da neyle alakalı biliyor musunuz? Yaptığı entrikalar ve oyunlarla alakalı. Yani tabiri caizse bu insan bir cambazlık yapmış. Bu cambazlık nasıl olabilir? E, i̇ki aile insana umut vermiş olabilir. İşte sizinle görüşürken başkasıyla görüşmek olabilir. Belki başkası için sizi terk etmek olabilir. Ee, ya da sizin yapma dediğiniz şeyleri yapmak, entrikalar, oyunlar, yalan, dolan, ikiyüzlülük bunlara başvurmuş olabilir. İşte şu anda en büyük pişmanlığı bilinçaltında bunlarla ilgili çok fazla suçlu hissediyorum kendimi. Ee, bunları sana yapmamalıydım ee, ve bu suçluluğu da bir, bir türlü üzerimden atamıyorum. Bu yüzden de sana bir hediye ile seni sevindirecek, senin ilgi alanınla alakalı gerçekten hoşuna gidecek bir hediye vermek istiyorum. Ve ben bu ilişki için çaba sarf etmek istiyorum diyor arkadaşlar. Kişinin bilinçaltı tamamıyla bu yönde. Tabi bir yandan da dediğim gibi korkusu var. Acaba bu ilişki, bu aşk karşılıksız bir aşk mı? Bu hissettiğim duyguları sadece ben mi hissediyorum? Yani sizi bu duyguların geçerliliği ile ilgili bir durum olup olmadığını merak ediyor. Ya da hala geçerli mi? Hala bana karşı hisleri var mı? Olabilir mi? Şeklinde düşünüyor. Bilinçaltında bunlar mevcuttu. Peki şimdi sizinle ilgili anlık enerjilerde kişinin duygularına bir bakalım acaba. Duygular bize ne söyleyecek? Duygu var mı duygu diyeceğiz arkadaşlar. Evet. Duygu olmalı tabii değil mi? Duygu olmadan yapılan hiçbir iş, duygu olmadan yapılan hiçbir eylem amacına ulaşmaz. Bir bakalım. Beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişiye çok net bir soru soracağız. Diyeceğiz ki bu arkadaşıma karşı duyguların, düşüncelerin ne yönde ve çok net cevaplar senden bekliyoruz. Hadi bakalım. Duygular ve düşünceler. Evet şimdi tam 3 kalpten bu, bu ilişkinin biraz e, yavaşladığı ile ilgili bir duygu, o, bir fikir geldi arkadaşlar. Daha doğrusu bir durum geldi öyle diyeyim. E, i̇lişkiniz yavaşlamış olabilir. Bu aralar bir şeyler askıya alınmış olabilir. Bir mola verelim, bir nefes alalım ya da araya biraz zaman girsin e, denilen durumlar olmuş olabilir arkadaşlar. Birazcık bundan bahsediyor çünkü şu anda. Ee, ve şöyle söylüyor, diyor ki e, bu mola, bu ara verme durumu e, aslında bizim dinlenmemiz için, bizim bazı yorgunluklarımızı, bazı aramızdaki toksik e, süreçleri temizlememiz için bize gerekli olan bir durum. Ama sanma ki ben şu anda seni düşünmüyorum, sanma ki sana karşı düşüncem yok, duygum yok. Her an aklımdasın, seni düşünüyorum ama şu anda bir şeyleri ağırdan almanın, ve e, dediğim gibi toksik olan bazı durumları normale döndürmek için uygun bir zaman olduğunu düşünüyorum diyor. Bu yüzden de kişi kendisini sizden çekebilir ya da kendisini zaten sizden çekmiş, sınırlı ve az bir iletişim içinde oluyor olabilirsiniz arkadaşlar. Burada bir ruh eşi bağlantısı yine çıktı. Yani hemen hemen aslında her açılımda böyle bir bağlantı çıkıyor bugünlerde ve burada da yine aynı bağlantı söz konusu arkadaşlar. Burada şunu söylüyor duygularda aramızdaki güç savaşı birazcık bir şeylerin önüne geçmiş gibi belki de bundan dolayı toksik bir ilişki oldu bundan dolayı sürekli aynı süreçleri yaşadınız çünkü şunu söylüyor diyor ki sen de güç odaklı bir insansın sen de dominant olmaya çalışıyorsun aynı özellikler bende de var yani her iki tarafında baskın karakter olduğunu düşünüyor ve dolayısıyla şunu söylüyor diyor ki bir şekilde artık bazı şeylerin kontrolünü bana vermen lazım ya da ben şu anda sürecin, ilişkinin kendi kontrolüme göre ilerlemesini istiyorum. Çünkü evet biliyorum ruhen sana aidim. Ruhen birbirimizi çok fazla tamamlıyoruz. Çok fazla benzerliklerimiz var. Ama burada güç savaşına girmeyelim. Ya da siz böyle çok öne çıktığınız konular varsa arkadaşlar. Hani bu kişinin kendini geri planda kalmasına sebep olan. Böyle ezilmiş hissetmesine sebep olan. Üste çıktığınız durumlar ağırlığınızı koyduğu durum, koyduğunuz durumlar bunları düşünün. Biraz bunlarla ilgili kişi kontrolü kendi eline almak istiyor. Yani şöyle söylüyor birazcık geride dur biraz daha geride dur. Çok fazla dominant olmaya çalışma çok fazla üzerimde baskı ve hakimiyet kurmaya çalışma. Çünkü bu özünde çok güzel yakalanan bir duyguyu, çok güzel tamamlanan iki ruhu ee, aslında ortadan kaldırıyor ve kötüye gidişatına sebep oluyor. Bu yüzden de sizin arkadaşlar birazcık iletişiminizde e, ne diyelim güzellikleri iyi şeyleri ortaya çıkarmanız gerektiğini düşünüyor. Çok böyle aksi tavırlar, agresif tavırlar e, ve hatta içinizdeki eril enerji, dişil enerjinizin ağırlıklı olmasına rağmen eril enerjinizin baskın olduğu zamanlarda bu kişi ilişkiden soğuduğunu uzaklaştığını söylüyor. O yüzden de diyor ki bir şeyler konusunda endişelenmeyi bırak. Sürekli kendini öne çıkarıp işte ben şöyle istiyorum, böyle istiyorum demeyi de bırak. Bir şekilde bana bırak. Kendini bana bırak, kendini bana teslim et. Biraz da direksiyonu başına ben geçeyim, kontrolü elime alayım diyor. Yani şimdi bu kişide bir özgüvensizlik yaratılmış olabilir. Bu kişide bir baskı durumu olmuş olabilir. Bunları siz biliyorsunuz. Ama kişi belki ki burada kendini rahat hissedememiş. E, tam özgür olamamış. E, işte karşı taraf tarafından çok fazla yönlendirildiğini belki manipüle edildiğini hissetmiş olabilir e, o yüzden de şunu söylüyor diyor ki yani ruh hem birbirimizi bulduysak biraz da bana güven yani benim yapabileceklerime benim potansiyelime benim inisiyatifime güven emin ol ben bu ilişkiyle ilgili güzel inisiyatifler ve kararlar alacağım ama yeter ki bana güven ve bir şekilde endişelenmeyi ve sürekli hakimiyet kurmayı sürekli her şeyin kontrolün altında olması ...ger fikrini kafandan atlıyor. Her iki kartta da aslında bu kişinin çok yoğun bir şekilde arkadaşlar... E, ...ruhen sizinle bir olduğunu söyleyebilirim. Hatta burada bir erime var. Yani bir ruhun diğer ruhun içinde erimesi. Çok fazla benzerlikler var. Çok fazla birbirine yakın e, duruşlar ve çizgiler var. Hayata bakış açısı olabilir. Karakteristik özellikler, aşkı yaşayış biçimi. Dolayısıyla kişi bulduğu bu uyumu, bu tamamlanmayı bir şekilde kaybetmek istemiyor ve bunu sahiplenmek isteyen bir insan görüyorum arkadaşlar yani aranızdaki ilişkiyi yüzde yüz sahiplenmek isteyen hatta burada kıskançlık seviyesine varan bir durumda söz konusudur kaybetmek istemeyen sen benimsin bana ait olmalısın ve ben bunun böyle olduğunu bilmeliyim bir şekilde bunu bana ispat da etmelisin şeklinde düşünen bir kişi sadakat onun için çok önemli ve Gerçek anlamda da sizin ona sadık olduğunuzu bilmeyi, sadece ona ait olduğunuzu bilmeye çok fazla ihtiyaç duyuyor ee, ve şöyle söylüyor diyor ki bu ilişki gerçekten de beni çok fazla olgunlaştırdı, çok fazla değiştirdi, dönüştürdü. Yapmam dediğim şeyleri yaptım, yaparım dediğim şeyleri yapamadım. Evet ee, ve değişim ve dönüşümme sebep oldu ee, ve hayatında ciddi bir kırılma noktası olduğunuzu düşünüyor arkadaşlar. Hem ilişkinizin hem sizle tanışmasının. E, hayatında gerçekten de önemli dönemeç noktalarından biri olduğunu söyler. Onu olgunlaştıran, dönüştüren e, ciddi olayların yaşandığını da belirtiyor aranızda. E, ama bunları kötü olaylar olarak algılamıyor. Tam tersi kendisinin büyümesine, ruhen olgunlaşmasına sebep olan durumlar olduğunu söylüyor. Ve bu bağlamda da e, artık olgunlaştım, artık değişip dönüşüyorum. Lütfen bana güven ve bu ilişkinin e, direksiyonu artık benim kontrolümde olsun. Bana güven, biraz hani geri planda kal ya da benim yapma dediğim şeyleri yapma, bir şeylerin önüne geçme zaten çok güzel bir tamamlanma yaşamışız bunu ben de artık hissediyorum ve biliyorum. Bu duyguyu, bu yakaladığımız güzel duyguyu kaybetmeyelim diyor aklınızdaki insan ve bu kişi arkadaşlar şunu düşünüyor şu anda anın enerjisinde bir yandan da. Ee, acaba yaşadığımız şeyleri tekrar tekrar yaşar mıyız? Ya da e, sizin ona yaşattığınız durumlar, kendisinin size yaşattığı durumlar. Ee, bunlarla ilgili arkadaşlar bir korku barındırıyor. Acaba bir şeyler tekrar yaşanır mı? Ee, i̇şte aradaki gerginlikler olabilir, kıskançlıklar olabilir. Yaşadığınız olayları siz biliyorsunuz. Tekrar aynı hatalara düşmek, aynı kısır döngü içerisinde dönüp durmak, başa sarmak bu kişi için bir korku. Evet, Kader Çarkı ile birlikte kesinlikle sizinle devam etmek istiyor. Hatta bu ilişkinin yarıda kalan ve tüm zevkleriyle tüm yönleriyle yaşanmayan bir ilişki olduğunu düşünüyor ve bunları yaşamayı çok fazla istiyor. Yeni deneyimlerle ilerlemesini ama e, bazı olayların başa sarılması, işte geçmişteki bir olayın mesela e, gündeme gelmesi, bir takım tatsız meselelerin tekrar konuşulması bu kişi için şu anda bir korku sebebi. E, aynı şeyleri yaşamayı asla istemiyorum diyor arkadaşlar bu kişinin niyetlerinde duygularında bu da var e, ve bu yüzden de e, bunların tekrar e, gündeme gelmesi aynı kısır döngüye girme ihtimaliniz kişinin aslında dengesini de bozmuyor değil e, tam net bir şekilde kendini ortaya koymuyor olabilir e, ya da şu anda dediğim gibi bir mola ve kendini geri çekme durumu <laughs> olmuş olabilir arkadaşlar ne olursa olsun, bakın burada ölüm kartını verdi, kelebek kartını verdi. Yani bu kişi sizinle kesinlikle değişmek ve dönüşmek istiyor. Bir şeylerin bitmesi değil, bir şeylerin devam etmesi. Ama nasıl devam etmesi? Gereken derslerin alındığı, bir şeylerin başa sarılmadığı, aynı tekrar tekrar kısır döngülerin olmadığı, özellikle de kişinin köşeye sıkıştırılmadığı, yani çok fazla üzerine gidilmeyen bir ilişki istiyor anladığım kadarıyla. Burada birbirinizi önceden yargılamış olabilirsiniz. biraz bu yargılamalardan uzak kalmak istiyor. Ön yargılı olmadan birbirimizi anlayarak hareket edelim. Ve ben de şu anda sana karşı aslında bu enerjilerdeyim. Daha sakin, daha dingin, daha anlayışlı. Sana karşı ön yargılarımı kaldırdım. Hiçbir ön yargım yok. Arada yaşanan olaylardan dolayı seninle ilgili kötü bir düşüncem de yok. Sadece istediğim şey bu ilişkinin devam etmesi ama gereken dersleri alarak e, ve bir daha aynı olayları birbirimize yaşatmama kaydıyla devam etmek ve çok daha güzel bir boyuta geçmek istiyorum diyor. Yani burada aslında küllerinden doğmak isteyen bir insan söz konusu ve burada sizin onun dünyanız olduğunu söylüyor arkadaşlar. Bakın hem yıldız kartı hem dünya kartı e, aslında bu kişi için çok istediği bir şeyin gerçek olmasıymışsınız siz. Yani belki de çok aşka ihtiyacı olduğu bir anda tanıştınız. Belki bir şeylere hayır dediği, artık ben bu defterleri kapattım dediği bir zamanda, bir dönemde tanıştınız. Dolayısıyla o benim göz bebeğim, o benim dünyam. Yani aslında ben ona çok fazla belli etmesem de ki ben böyle biriyim. Ama o benim merkezimde, her zaman onu düşünüyorum ve benim istediğim, arzuladığım bir şey. Dolayısıyla bu kişi için. Ee, şanslı bir insansınız, bu insan için bolluklu bereketli bir insansınız ve kendi yıldızını da sizi ne parlatacağını düşünüyor arkadaşlar. Bakın burada böyle bir durum da var ve gerçekten de sizi çok fazla arzu etmiş, hala daha çok fazla arzu etmeye devam ediyor. Tutkular var sizinle şanslı zamanlar yaşamak, e, hayata dair paylaşımların artması e, ve bir takım hayallerin gerçeğe dönme durumları var. Kişinin niyetleri arasında bunlar da söz konusu. Ee, ve imparator kartıyla birlikte artık gücünü, otoritesini, erkini ortaya koyan ee, ve bakın dümen kartı da zaten aynı şekildeydi. Bu ilişkiye kendisi yön vermek isteyen bir insan var. E, bu yüzden de hani sizin pasif olmanızı tabii ki istemiyor ama çok böyle öne çıkıp çok fazla eril enerjinizle kişi üzerinde baskı kurmak, e, onu yapması gereken görevleri ya da onun yapması gereken bir takım adımları atmanızı istemiyor arkadaşlar. Birazcık kontrol bende olsun, merak etme. Ben senin yararını da gözeteceğim, kendi yararını da gözeteceğim. Çünkü bu ilişkiyi istiyorum. Çünkü ruhen seninle tamamlandığımı hissediyorum ve diğer yarımı bulmuş gibi hissediyorum diyor arkadaşlar. Evet aklınızdaki kişi şu anda duygu ve düşünce babında da bu şekilde düşünüyordu. Umarım tüm arkadaşlarım gerçekten sevindikleri ve değer gördükleri kalplerde olsunlar en kısa sürede. Bir açılımın sonunda önce bir olumlama alacağım. Sonra da Rumi'den bir söz alacağım. Manevi mesaj şöyle geldi. Hayal gücü senin gücün ve hazinen. Hak ettiğin, hayal ettiğin yerdesin. Kıskanma ve kıyaslama. Bunlar güç kaybıdır. Akıl sorma, akıl alma. Sende gereken her şey var. Fırsatlar kaynakta sınırsız ve her yerde almaya hazır enerji o fırsatları hemen fark eder. Akıl değil cesaret sonuca götürür ve sen cesursun dedi. Bakın ne kadar güzel söylüyor. Akıl değil cesaret sonuca götürür ve sen cesursun diyor. Evet. Tabi bazı konularda cesur olmak gerekiyor arkadaşlar. Cesur olmadığımız zaman bazı şeyleri ne yazık ki kaçırabiliriz. Bu bir fırsat da olabilir. Bu bir insan da olabilir. O yüzden kimi yerde cesur olmak, gözü kara olmak, risk alabilmek önemlidir. Gelişmek istiyorsak bunu yapmamız gerekiyor yerimizde saymamak adına. Evet Rumi de değnekleri nasıl dedi arkadaşlar ve gerçekten benim çok sevdiğim bir söz vardır burada çok severim. Şöyle söyler hakikat iç varlığımızın altına ortaya çıksın diye sıcağı ve soğuğu dayatır dedi. Gerçekten çok anlamlı bir sözle bugünkü açılımı kapatıyoruz. Evet umarım sizler için faydalı bir açılım olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere.